Evet arkadaşlar, gündemimizin üçüncü maddesi olan Kırkevler gündemli maddemizi komisyona yarın karara bağlanmak üzere komisyona havale ediyoruz. Bu konuda arkadaşlarımız bir çalışma yapacaklar. Bir değerlendirme yapacaklar. Yarın karara bağlayacağız. Olur mu?
Olur, tamam.
Sevgili meclis üyeleri.
Evet, uygundur. Uygundur.
Tamam. Tamam. Evet. Komisyona havalesini oylamaya sunuyorum. Kabul edenler, reddedenler, çekimser.
O nedir yani?
Yarın karar verecekler. Bugün araştıracaklarmış zaten kaç aydır şeyde yani. Tamam.
Tamam, tamam.
Evet.
Tamam.
Yarın
Yarın yine saat onda mı?
Buraya mı geleceğiz?
saat onda başlıyor.
Tamam.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar. Dördüncü gündem maddesine geçiyoruz. Dördüncü gündem maddemiz Miran Hüseyin Güntuncer'in on sekiz on iki iki bin yirmi üç tarih ve on iki yüz beş sayılı dilekçesiyle sunulan talebin görüşülmesi.
İlgili dilekçeyi arz ediyorum. Tunceli Belediyesi İmar ve Şehircilik Müdürlüğü Tunceli, İlimiz Merkez Ali Baba Mahallesi, Kazım Gültaş Sokak, Munzur Sokak, iki yüz üç ada, dokuz parsel numaralı müşterek taşınmazı üzerinde hali hazırda üç katlı yapı, kamelya ve istinat duvarı bulunmaktadır. Mevcut imar planında arsamın önünden geçen yedi metrelik yol istinat duvarımı ve kamelyamın üstünden geçmektedir. Yolun Munzur kıyısına <clears throat> doğru kaydırılarak mağduriyetimin giderilmesini talep ediyorum. Gereği bilgilerinizi arz ederim. Miran Hüseyin Güntuncer.
Neyi talep ediyor ben anlamadım.
İzah edeyim ben bunu. Şey, arkadaşlar yansıtabilirse. Tamam. Şey, gerçek görüntü alanlar. Neyse şöyle izah etmeye çalışayım. Ee, eski adliyenin biraz ileri tarafında yolun altında biliyorsunuz Munzur Mahallesi olarak geçen bir yer var.
Berkay Bey.
Yoldan bayağı aşağıda. Ee, burada Munzur kenarında yedi metrelik bir imar planında yolumuz var. Ee, vatandaş bu şey gerçek görüntüyü açabilir miyim? Ya bize sadece <clears throat> Burada vatandaş bu yolun e, plandaki gibi işlenmesi durumunda, yapılması durumunda kendisine ait işte bahçe duvarının, kamelyasının e, tahrip edeceğini öngörerek e, bu yolun aşağı doğru kaydırılmasını talep ediyor. E, durum bu. Bunu İmar Komisyonu'na atılarak gerekirse yerinde de incelemeyle meclise sevk edilmesini talep ediyoruz.
Evet, konuyla ilgili fikir beyan
Belediye hizmet alanı kreş alanına dönüştürülmesi için bir görüş birliğine e, varılmıştı. Meclisimizce bu yönde e, onay vermişti bu hususta. E, belediyemiz İmar Müdürlüğü e, de bu konuda çalışmasını yaptı. Bu konunun da e, komisyona, İmar Komisyonu'na havale edilerek incelemeler yapılıp raporlar meclise sevk edilmesini talep ediyoruz başkanım.
konuyla ilgili fikir beyan etmek isteyen var mı arkadaşlar? Yoksa beşinci gündem maddesini İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, reddedenler, çekimser. Evet arkadaşlar. altıncı gündem maddemiz on iki sıfır iki iki bin yirmi dört tarih ve seksen beş çift sıfır seksen sayılı tahsis konulu İl Afet Müdürlüğü'nün yazısının görüşülmesi.
E, ve belediye hizmetlerinde kullanılmasına ihtiyaç duyulmayan Cumhuriyet Mahallesi iki yüz otuz dört ada dört nolu parsel dört yedi iki bin on sekiz tarih ve iki bin on sekize doksan sayılı belediyemiz meclis kararıyla Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne tahsis edilmiştir. Kurumların ihtiyaçları dikkate alınarak söz konusu tahsisin iptal edilerek iki yüz otuz dört ada dört nolu parselin afet ve acil durum işlerinde kullanılmak üzere beş yıl süreyle Tunceli İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü'ne bedelsiz olarak tahsis edilmesi oylamaya sunuldu. Oy birliği kabul edilerek e, gereği için karardan bir örneğin Park Bahçe Müdürlüğü'ne, bir örneğin İmar Şehircilik Müdürlüğü'ne, bir örneğin ilgili kurumlara gönderilmesine karar verilmiştir.
Sen konuş.
Tuncay Sonel, Vali, Meclis Belediye Başkanı. Takdir Belediye Meclisimizdir.
Evet arkadaşlar, konuyla ilgili muhatap arkadaşlar burada, özellikle Mudak'tan gelmişler arkadaşlarımız. Konuyla ilgili.
Merhaba arkadaşlar. İlk kez meclis toplantısına katılıyorum, belirteyim. Şimdi arkadaşlar, e, orası kayyum döneminde İl Afet Müdürlüğü'ne devredilmiş. Yani detayı e, eskiden kalan bir olay ama biz yaklaşık kötü bir şekilde kullanıyor. Orayı e, bu tahsis durumunda bize yapacakları şey tel örgüyle güzel bir şekilde çevirecekler. Biraz e, güvenli bir hale getirecek. E, onun dışında bazı eksiklerimiz var. İşte doğalgaz problemimiz var. Bununla ilgili bir çalışma yapacaklardı. E, zaten hani resmiyette diyorum ya, hani bunu dikkate alalım. Resmiyette e, onlarda olması gerekiyor. Çünkü biz daha akredite olmadığımız için bize bir tahsis söz konuları olamıyor. Belediyenin oranda. Hani resmiyette AFAD ama kullanıcı yaklaşık dört yıldır biziz ve bundan sonrası için de zaten bütün şey o ama bu eksikleri yapabilmeleri için bu sürenin uzatılması gerekiyor. Arz ederim.
Ya bununla ilgili genel tartışmalar sürdürülüyor esas da şu anda belediye geçip belediye bunlara tahsis etmesi noktasında olmazdı. Şu anda tekrar AFAD'a mı tahsis edeceğiz?
İşte akredite olunmadığı için olmuyor.
Yani bu noktada belediye zaten otomatikman belediye geçecek. Bence belediye bu konu